Kıymetli dostlarım merhaba. Bugün size farklı bir içerik yayınlayacağız. Bu içeriğin konusu normal şartlarda bundan önceki videolarımız ve bundan sonraki videolarımız için aslında bir anahtar görevi görecek pozisyonda. Daha önce yayınlamamız gerekirdi ancak maalesef bu zamana kaldı. Erişim yetkileri ve güvenlik seviyeleri ve konuyla ilgili olarak tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sistemi baz alarak bunu size açıklayacağız. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bu konuları domine eden bir ülke ve yapısı itibariyle kompleks bir sistem ve bu sistem ve bu zamana kadar anlattığımız konuların da merkez orijininde bulunduğu için bu konumuzun, bu içeriğimizin muhatabı da tabii ki kendisi oluyor. Her şeyden önce şunu ifade etmek gerekir. Bu gerçekten karmaşık ve aslında herkesin tamamen bilemediği ya da çözmek için uğraş vermediği ya da veremediği bir konu. Bir F B I görevlisinin şu sözüyle içeriğimize başlayabiliriz. Bulduğumuz tek şey, hükümetin bildiğini bilmediği çok fazla gizli seviye var. Evet kıymetli dostlarım. Yine başka bir sözden devam etmek istiyorum. Benim mesleğimde gerçek diye bir şey yoktur. En tepedeki birkaç kişi dışında kimsenin hikayenin tamamını bilmesini engellemek için bilginin tohumları kasıtlı olarak dezenformasyon ile ekiliyor. Evet, öncelikle güvenlik belgesi nedir? Bununla başlayalım. Güvenlik izni işinizin gerektirdiği şekilde gizli veya hassas bilgileri görüntüleyebilmeniz için e, hükümet tarafından verilen bir izin aslında. Kararnamede görevlendirilen yetkililerin size verebileceği farklı izin katmanları var. Ancak hangisini alırsanız alın, izin yalnızca rolünüzü yerine getirmeniz için gerekli olan ulusal güvenlik bilgilerinin kilidini açar. Dolayısıyla bilmeniz gerekenler esasına göre çalışır. Herhangi bir federal hükümet kurumunda çalışmak istiyorsanız ve ayrıca hükümetle çalışan özel şirketin yüklenicisiyseniz bir inceleme sürecinden geçmeniz gerekiyor doğal olarak. İzninizi almak için Bu tür önemli verileri kullanma konusunda güvenilir olduğunuzu ve Birleşik Devletlere sadık olduğunuzu doğrulamak için kapsamlı bir soruşturmadan geçmeniz gerekir. Maruz kalacağınız inceleme düzeyi, rolünüzün gerektirdiği güvenlik izni türlerine bağlıdır. Örneğin bir analist, bir araştırmacıya göre daha düşük bir statüye ihtiyaç duyar. Dolayısıyla süreç genellikle daha az yoğun olur. Güvenlik izni gerektiren işler vardır. Hükümet ve ordu güvenlik denetiminden geçmeniz gereken en büyük ve en belirgin sektörler. Bunları örneklendirirsek Merkez İstihbarat Teşkilatı C I A, Federal Soruşturma Bürosu F B I, Uyuşturucuyla Mücadele Dairesi D I A, Amerika Birleşik Devletleri Uluslararası Kalkınma Ajansı, Savunma İstihbarat Teşkilatı, Ulusal Güvenlik İstihbarat Ofisi, Milli Güvenlik ve bunun ötesinde de ulusal güvenlik bilgileriyle ilgili projelerde hükümetle işbirliği yapan her şirket ve yükleniciler bu yetkiye ihtiyaç duyar. En yaygın olanlardan bazıları konularında uzmanlaşmış işletmeler. Örneğin mühendislik, uzay mühendisliği, silah imalatı, bilişim teknolojisi, siber güvenlik, kar amacı gütmeyen kuruluşlar, araştırma birimleri. Gerçek şu ki dört milyondan fazla Amerikalının belirli düzeyde gizli bilgiye erişimi var. Ve onların hepsi C I A ajanı falan da değil. Güvenlik seviyelerini sınıflandırmamız gerekirse en alt düzeyden en yukarıya doğru gizli, bu güvenlik düzeyi elde edilmesi en kolay olanı. En düşük seviyedeki gizli bilgilerin erişimi sağlanır bununla. Ondan sonra ikinci aşama sır. Bu hassas bilgilere erişime e, imkan sağlayan ikinci aşama güvenlik izni. Bundan sonra gelen çok gizli. Bu yetki seviyesi son derece hassas gizli bilgilere erişim imkanı sağlar ve daha az sayıdaki kişiye verilir. Bunların haricinde hassas bölümlere ayrılmış bilgiler, S C I olarak da adlandırılan belirli sınıflandırılmış ve kısıtlandırılmış yöntemleri ve süreçleri içerir. Bu aynı zamanda kısıtlı istihbarat kaynaklarına erişimi de içerir. Bundan sonra gelen S A P'lar, özel erişim programları. Bu programlar hassas özel proje ve programları içerir ve en gizlilerinden bir tanesidir.
Bir Q iznimiz var meşhur. Belki bazı filmlerde duymuşsunuzdur. Q erişim yetkisi. Çok gizli kısıtlanmış verilere, eskiden kısıtlanmış verilere diye geçen, ulusal güvenlik bilgilerine ayrıca kısıtlanmış, gizli kısıtlanmış verilere erişmek için e, gereken Amerika Birleşik Devletleri Enerji Bakanlığı tarafından verilen bir güvenlik iznidir Q yetkisi aslında. Yani normal en üst düzey bir Q izni e, vardır diyemeyiz. Bu Enerji Bakanlığı'na mahsus bir izin yetkisi. Bu bin dokuz yüz elli dört yılında Atom Enerjisi Yasası'nda tanımlanmış bir izin. Nükleer silahları ve ilgili malzemeleri kapsar aslında. Yani Enerji Bakanlığı neden diye soracak olursanız aslında bu nükleer silahları içeren bir izin kapsamı. Burada size S A P'lardan bahsetmek istiyorum. Bu program belirli bir gizli bilgi sınıfı için oluşturulmuş bir program. Amerika Birleşik Devletleri'nde uygulanan e, S A P programları yüksek derecede gizli bilgileri normal gizli bilgilere yönelik önlemleri aşan korumalar ve erişim kısıtlamaları ile birlikte sağlayan güvenlik protokolleri. Yani daha sıkı soruşturma veya hüküm verme gereklilikleri, özel gizlilik anlaşmaları, özel terminoloji ve işaretler, standart sözleşme soruşturmalarından muaf tutma, ayrılmalar ve merkezi kütük sistemleri bu tür e, siyah proje, kara proje de diyebileceğimiz programlar. Zorunlu olarak bilinmesi gerekenlerin yüksek düzeyde olduğu bir durum ve yalnızca minimum sayıda izin verilen çalışanın S A P bilgilerine erişimine izin veriliyor. Örneğin S A P erişimi olanların Secret ya da Top Secret seviyesinde yetkileri var. Bunun tersine Secret ve Top Secret için yetkilendirilenlerin hepsinin S A P bilgilerine erişimi yok. Yani S A P bilgilerine ulaşmanız için öncelikle bir Top Secret seviyesine gelmiş olmanız lazım. Ama her bu seviyeye gelen de S A P bilgisine ulaşamıyor, o erişime ulaşamıyor. Normalde gerekli olanın ötesinde hassas gizli bilgilere erişimi, dağıtımı kontrol etmek ve koruma sağlamak için kurulmuştur bu sistem. Bazı S A P'lar o kadar e, kısıtlıdır ki varlıkları bile gizli bilgilerdir. Bunlara kara programlar, siyah programlar deniyor.
iki bin on yedi yılı verilerine göre Amerika Birleşik Devletleri'nde iki nokta sekiz milyondan fazla kişinin güvenlik iznine sahip olduğu belirtiliyor. bir nokta altı milyondan fazlası bu sayının gizli veya sır bilgilere erişim yetkisi var. Ve geri kalan bir nokta iki milyonun da çok gizli, yani top secret bilgilere erişim yetkisinin olduğu belirtiliyor. Şimdi size şu garip gelebilir, yani top secret yetkisine sahip bu kadar gizli bilgileri bilen bir nokta iki milyon kişim var. O zaman bu bilgi yani ne kadar gizli olabilir ki? Öncelikle şunu ifade etmek lazım. Amerika Birleşik Devletleri'nin nüfusu ortalama üç yüz elli milyon civarında. Yani ve bir nokta iki milyon kişinin çok gizli bilgilere sahip olması, evet gene de fazla olabilir ama bu çok gizli bilgiler aslında iceberg'in görünen yüzündeki bilgiler. Birazdan size bir tablo göstereceğim. O zaman katmanları göreceksiniz. Yani bu çok gizli bilgilere sahip olan insanlar aslında bilginin daha en başındalar. Evet. Bazı kurumların kendi içinde sınıflandırmaları oluyor. Mesela bunlardan bir tanesi N S A. N S A biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde Ulusal Güvenlik Ajansı, sinyal istihbaratı, uydu vesaire, internet, bilişim, bu konular üzerine tamamen e, bir numara olmuş bir kurum. Ekolon projesi ve dünyada e, gizli yapılan tüm siber faaliyetler, uyduların kontrolü vesaire, bütün bunlar e, ve daha fazlası, burada şu anda açıklayamayacağım, konuyu dağıtmamak için açıklayamayacağım, daha fazlası N S A tarafından yürütülüyor. N S A'nin e, uyguladığı bazı terimler, bazı gizli kod sözcükleri var. Bunların yürürlükten kalktığı söylense de e, hala devam ettiği ifade ediliyor. İletişim istihbaratının hassas müdahalelerini korumak için kullanılan üç kod sözcüğünden biri. Hangisi? En düşük düzeyde olanı Moray. Kategori bir olarak geçiyor. Bunun bir üssü kategori iki olarak geçen Spike ve en hassas malzeme ve durumlar için kullanılan kod isim ise Umbra. N S A'nin dediğim gibi bu kodları terk ettiği her ne kadar söylense de bin dokuz yüz doksan sekiz yılı itibariyle ancak hala kullandığı ifade ediliyor.
Evet, kıymetli izleyicilerim, asıl e, iceberg'in görünen yüzünün dışında şimdi size göstereceğim tabloda iceberg'in alt tarafını göreceksiniz. Ve bunu e, belki de hayatınızda ilk defa göreceğinizi iddia edebilirim. Evet kıymetli izleyicilerim, görmüş olduğunuz bu tablo Amerika Birleşik Devletleri'ndeki güvenlik seviyelerini gösteren bir tablo. Tabii ki bu tablonun resmi, kayıtlı, onanmış e, bir tablo olduğunu söyleyebilmek son derece güç. Yani buradaki seviyeler, buradaki seviyeler e, tamamen gayri resmi olarak ifade edebileceğimiz hususlar. Tabloyu incelediğinizde şunu göreceksiniz direkt tablonun orta tarafında. Özel erişim programlarının üst kısmında, yani bunlar S A P programlarının kısımları, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın on yedinci sırasın, e, sırada olduğunu görüyorsunuz. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın üzerinde güvenlik izin seviyeleri var. Geçtiğimiz S dört videosunda bahsettiğimiz Albay Steve Wilson'ın seviyesi yirmi yedi idi. Yani Birleşik Devletler Başkanı'nın on kat üstündeydi. Ve onun üzerindeki ana on seviye. En üstüne bakar mısınız? Görkemli. Yani majestik. Buradan itibaren saydığınızda görkemli yani majestiğin otuz sekizinci seviye olduğunu görebilirsiniz. İşte bu otuz sekizinci seviye geçtiğimiz videoda da ifade ettik. Ee, bir iddiaya göre otuz sekizinci seviyeye ulaşmış bilinen, bilinmeyeni bilmiyoruz. Bilinen iki kişi. Biri eski Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı ve Dışişleri Bakanlığı'nın ötesinde de yüz yıla damgasını olumlu olumsuz pek çok şeyle vurmuş, adeta bir sır küpü olan Henry Kissinger. Kendisi şu anda yüz yaşında bildiğim kadarıyla. İkinci kişi de hidrojen bombasının babası olarak lanse edilen, hidrojen bombasını bulan e, ve şu anda yaşamayan Edward Teller. Evet kıymetli dostlarım, Seviyeyi gördünüz. Bunlar doğru mu? Her zamanki içeriğimizi anlatırken, videomuzu çekerken ifade ettiğimiz konular, iddialar. İnanıp inanmamak size kalmış. Ancak biz bilgiyi bir şekilde ama tanık ama bazı delillerle önünüze getirmeye çalışıyoruz. Meşhur Amerika Birleşik Devletleri Başkanı elli birinci bölgeye girerken izin aldı konusunu tekrar gündeme getirmek istiyorum. Ee, işin daha ilginç tarafı, bu yetkilendirme seviyelerini veren makamlar, yani genelde Amerika Birleşik Devletleri'nde bütün yetkilendirme seviyelerini veren Amerika Birleşik Devletleri Başkanı. Ancak kendisi yetkilendirme seviyelerini vermeye yetkili olduğu halde kendisi on yedinci seviyede kalıyor.
Yani aslında olay şu şekilde de özetlenebilir. Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik ve diğer hassas, çok gizli bürokrasisinde çalıştırdığı her görevlinin bir güvenlik erişim düzeyi var. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı teorik olarak prensipte her üsse girebilir. Ama açıkça öğrenmek istediği bir şeyi sormadığı sürece her şey gösterilmez, bilgisi verilmez. Hatta bu husus bazı başkanların sorumluluk almamak için işine bile gelmiştir. Eğer başkanın ekibinde yeterli bir erişim yetkisi olmayan, ister kendi ofisinde, ister koruma ekibinde bir gizli servis ajanı olsun, herhangi bir görevlinin bu üsse girmek ya da içeri kabul edilse bile içeriği algılayacak tarzda görmek, görse bile oradaki her mahrem bilgiyi öğrenmek gibi aşamaları geçebilmesi gerekir. Yani ben başkanın yakın korumalarından biriyim, her yere girerim ya da ben ulusal güvenlik danışmanlarından biriyim, dünya dışı araçları bana gösterin diyemez. Dolayısıyla Barack Obama elli birinci bölgeye girdi ancak tüm ekibiyle değil. Kıymetli dostlarım, bu içeriğimizin sonuna geldik.
Bu içerik kaydımızı e, yaparken ben bunu yirmi sekiz Kasım itibariyle bu kaydı yaptım kıymetli izleyicilerim. Henry Kissinger hayattaydı. E, yirmi dokuz Kasım günü Amerika'da Connecticut eyaletinde hayatını kaybetmiş. Bunu da videonun sonuna ekleme olarak e, belirtmek istiyorum.
Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Neadram kanalında kalın, esen kalın. Bir sonraki videoda yakın bir zaman içerisinde gene beraberiz.